Ay çok heyecanlıyım. E, tekrardan hepinize hoş geldiniz diyorum. Burada sevdiklerimle beraber olmak harika hissettiriyor. İyi ki doğdun Elidor Brezilya Keratin Terapi serisi diyorum. Ve iyi eğlenceler diliyorum. Hoş geldiniz. Ay çok heyecanlıyım. E, tekrardan hepinize hoş geldiniz diyorum. Burada sevdiklerimle beraber olmak harika hissettiriyor. İyi ki doğdun Elidor Brezilya Keratin Terapi serisi diyorum. Ve iyi eğlenceler diliyorum. Hoş geldiniz.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İşte yeni görüntüleri yine sizler için paylaşıyorum. Dizi Haberleri kanalı olarak lansman gününden özel Yalı Çapkını oyuncularından güzel, muhteşem başrol oyuncusu Afra Saraçoğlu'ndan yeni görüntüler geldi. Muhteşem videoları sizlere aktardım. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif etmeyi sakın unutmayın.